Üçgenin iç açıları toplamı niçin yüz seksen derecedir? Bunu anlamaya çalışalım. Soru basit. Cevabını da muhtemelen çoğu zaman pek düşünmemişizdir. E işte yüz seksen derece dendi bize. E öyle biliyoruz. Niye öyle olabileceğine dair bir fikir vermek istiyorum ben size. Bunun için bir bilgi kullanalım. Şimdi e, matematikte doğru açı yüz seksen derece olarak tarif edilmiştir. Yani şuradaki bu bir D doğrusu. Burası yüz seksen derece olarak kabul edilmiş. Hani bunda da mantık şu yani. Bir tane çember düşünün. Çemberde e, bunun çevresi üç yüz altmış eşit parçaya bölündüğü zaman bu üç yüz altmış derece olarak kabul edilir tamamı. Ben bunu tam merkezinden ortadan ikiye şöyle kesersem e, doğal olarak üç yüz altmış derecelik yay da şu şekilde yüz seksener derecelik iki parçaya bölünmüş olur. Buna da doğru açı denir. Ölçüsü yüz seksen derecedir. Bu bilgiyi kullanacağız şimdi, o yüzden verdim. Bu bizim bir A B C üçgenimiz. Bunun iç açıları var. Şurası A iç açısının dış açısı olur. Burası B iç açısı, burası da C iç açısı. Şimdi şöyle yapalım. Burada yine birkaç bilgi kullanacağız. Onları hatırlatma olarak vereyim. Mesela yöndeş açı diye bir kavram var. Bunu basitçe göstereyim. Şimdi burada bir açı var. Şöyle işaretleyeyim bunu daha iyi anlamak için. Bu aşağıdaki ışına paralel bir tane daha çizgi çizeyim şuradan. Yani ışın çizeyim. Bu şekilde oluşan açılara, yani bu açıyla şu aşağıdaki açı, bunlara yöndeş açılar denir. Bunun özelliği şudur. Bunların ölçüleri birbirine eşittir. Burası kaç derece ise burası o kadardır. Yöndeş açılar eşit. Bu bilgiyi kullanacağız. Bir de iç ters açı diye bir kavram var. Onu da kullanacağız. İç ters açı da şöyle. Buna Z kuralı diyoruz. Akılda kalması için daha çok. Burada yine tabii ki şu çift çizgiyle gösterdiğim ışınlar paralel olmak şartıyla bu Z'nin köşelerindeki açıları iç ters açılar denir. Bunların da ölçüler birbirine eşittir. Burası kaç derece ise burası da o kadardır. Aynı çıkar. Bu yöndeş açı. Bu da iç ters açı. İç ters açı. Buna akılda kalması için Z kuralı da diyebilirsiniz. Şimdi gelelim üçgenimize. Şurada şu hareketi yapıyorsunuz. Bu A noktasından B C kenarına bir tane paralel çizgi çizeyim. Bunu niye yapıyorum? Sır birazdan açığa çıkacak. Ben bu çizgiyi çizdiğim zaman dikkat edin. Şu B açısını noktayla göstereyim. Hatta buna isim verelim. Küçük B yazayım. Bu açının ölçüsü B derece olsun. Şimdi buradaki B derecelik açıyla bakın şuradaki açı, az önce yöndeş açı anlattım ya. Bunlar birbirine eşit olur. Burası da B olur. Şundan dolayı. Başka buradaki C açısını da şu sembolle gösterelim. Bunu da hadi küçük c ile gösterelim. C derece olsun bunun ölçüsü de. Burada da dikkat edin. Ben şöyle kapatırsam sorunun bir kısmını. Z kuralı oluştu değil mi? Neydi Z kuralı? İç ters açılar ölçüler birbirine eşit. O zaman burası C derece ise burası da C derecedir. İç ters olduğu için. Şimdi zaten normal üçgenimizin bu A köşesindeki açı da A iç açısıydı. Bunu da küçük a ile gösterelim. Peki burası bir doğru açı değil mi? Evet, burası bir doğru olduğu için burası doğru açıdır. Nedir bu? yüz seksen derecedir. E ben neyi buldum o zaman? A, B, C'nin toplamının bir doğru açı ettiğini buldum. A artı B artı C eşittir yüz seksen derece. Peki bu A B C neydi? Bakın A, B, C üçgenin iç açıları değil mi? Demek ki neyi bulmuş oldum ben? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir.